Erkeklerden bir deli yani şizofren üretme çabası. Delilik bu. Cinselliğin menfi bütün sorumlulukları erkeğe yüklenirken aynı cinselliğin müspet serbestlikleri yalnızca kadına hasrediliyor. Haz yönetimi falan bilmiyor, kaybeden kumarbaz gibi oynuyorlar. Kahrolsun kümesler, tavuklara özgürlük diye bağıran tilki tinetli, haz düşkünü şakşakçılar bu kaidenin kapsamına girmiyor elbette. Sokaklar sizin tabuları yıkma yarışına gireceğiniz bir podyum değil, toplumun tüm fertlerinin özgürlük ve kamusallaşma alanıdır. İnsanlar linç edilirim korkusundan bu meseleyi konuşamasa da toplumun ciddi bir kesimi sizin bu kadar açık giyinmenizden rahatsız. Ailenin, toplumun ve nihayetinde ulusun maruz kaldığı çok kötü bir maraz bu. Örümcek analık ya da femme fatale rolüne bürünme. Bu maraz özgürlük, çağdaşlık ve medenileşme gibi kavramlarla empoze ediliyor hep. İtiraz ettiğinizde ise özgürlüğe, çağdaşlığa düşman bir yobaz etiketi yapışıyor hemen üzerinize. Meseleyi dini veçeden değerlendirmeyeceğim. Çünkü karşı taraf için bu hiçbir şey ifade etmiyor. Lakin biraz açık ve sert konuşacağım, mazur görün. Çünkü birilerinin artık bu meseleyi konuşması ve gündeme getirmesi gerekiyor acilen. Çıplaklık meselesinde asıl olan keyfin kahyalığının yüceltilmesi ve bunun sınırının muğlaklığıdır. Erkek türü üzerindeki bu tahakküm, erkek türüne uygulanan bu tasallut ve manipülasyon aşırı bir ifrattır. Kadın bedenine kayıtsız bir erkek modeli oluşturma gayesinde olanlar aynı zamanda evdeki erkeklerinden de cinsel tutku bekliyorlar. Bunun saçma ve bencil bir özgürlük talebi olması bir yana, bu aynı zamanda içgüdüsel ve birbirine zıt duygu durumlarının aynı insanda var olmasını bekleme çelişkisi. Erkeklerden bir deli yani şizofren üretme çabası. Delilik bu. Açarım gösteririm ve siz buna karışamazsınız Amazonizmi erkekten tutkulu bir aşık bekliyor. Ama aynı zamanda kadın bedenine karşı da keşiş olmasını istiyor. Bunun adı psikopatlıktır. Cinselliğin menfi bütün sorumlulukları erkeğe yüklenirken aynı cinselliğin müspet serbestlikleri yalnızca kadına hasrediliyor. Baudrillard bu meselede asıl baskılanan erkek cinselliğidir derken çok haklıydı. Femme fatale kadın baştan çıkarıcı olmak istiyor ama baştan çıkmayı olumlamadan. Teşhirci davranıyor ama mütekabiliyetsiz bir rolle. Açığa vurduğu yalnızca cinsellik ama cinsel teşhirinde hem sorumluluk kabul etmiyor hem de bırakmıyor erkeği erkeğe. Ona dayanamasın hiçbir erkek ama o kesip biçebilsin hepsini. Amazonist dikta Açarım, gösteririm ama bakamazsınız diyor. Baksanız da eleştiremezsiniz. Baştan çıkmanızı, tahrik olmanızı istiyorum elbette. Ama eğer baştan çıkarsanız, tahrik olursanız size en uygun etiketi yine ben tayin ederim. Peki nedir o etiket? Sapıklık. Haz yönetimi falan bilmiyor, kaybeden kumarbaz gibi oynuyorlar. Bu oyunlarını paylaştıklarında aldıkları destek de ayrı bir haz ve tatmin hissi veriyor bunlara. Arsızca bir haklılık arayışı. Oysa teşhirciliğe varacak kadar açık kıyafet giymek bir hak değildir. Herkesin de bildiği gibi teşhircilik kamu düzenine aykırıdır ve başkalarının özgürlüğüne müdahaledir. Meseleye bir de psikolojik ve biyolojik açıdan bakarsak, erkek görerek, kadın ise dokunarak, dokunularak etkilenir. Bir erkek bir kadına nasıl ki izinsiz dokunduğunda bunun adı taciz ise, kadınların da teşhir ve tahrik edici giyinmesi de erkekleri tacizdir. Yani nasıl ki bir erkeğin bir kadına izni dışında dokunması onun onurunu zedelemek ve haddi aşmak oluyorsa, kadının da erkeğe onun izni dışında bu şekilde, yani çıplak şekilde kendini göstermesi, erkeğin onurunu zedeleyen, özgürlük alanına giren ve haddi aşan bir davranıştır. Bunu yapmaya da hiçbir kadının hakkı yoktur. Kadındaki bu çıplaklığı erkeğin onurunu zedeleyen, özgürlük alanına giren ve haddi aşan bir davranış olarak görmeyen erkekler, yani kahrolsun kümesler, tavuklara özgürlük diye bağıran tilki tinetli, haz düşkünü şakşakçılar bu kaidenin kapsamına girmiyor elbette. Yarı çıplak giyinmeyi bir özgürlük ve hak olarak görenlere, peki ya anadan üryan gezme hürriyetine ne dersiniz diye sorsam, olur mu öyle şey diyecekler. Peki neye göre, kime göre olmaz öyle şey? Madem açık giyimin bir sınırı yok ve buna hiç kimse de sınır ve ölçü koyamıyor, sana ne istediğim kadar açık giyinirim kaidesi, sana ne istersem çırılçıplak gezerime neden evrilmesin? Bunun önünde bir engel mi var size göre? Yok. O zaman çırılçıplak da gezebilirsiniz sizin özgürlük anlayışınıza göre. Sokaklar sizin tabuları yıkma yarışına gireceğiniz bir podyum değil, toplumun tüm fertlerinin özgürlük ve kamusallaşma alanıdır. İnsanlar linç edilirim korkusundan bu meseleyi konuşamasa da toplumun ciddi bir kesimi sizin bu kadar açık giyinmenizden rahatsız. Ve tekrar söylüyorum, bu bir özgürlük değil. Bu konuyu başörtüsü meselesiyle birlikte tartışmak da absürt bir durum ve ciddi bir saçmalıktır. Çünkü başörtüsü meselesi kılık kıyafet özgürlüğünün konusu değil, bir inanç meselesidir. İnancının gereği olarak başını örtmekle keyfi olarak teşhircilik yapmak kıyaslanamaz bile. Medeniyet, tesettür ve ahlak kurallarıyla başlamıştır.
Tüm kavimler, toplumlar çıplaklıktan örtünmeye doğru evrilerek medenileşmiştir. İnsanlar tesettüre, ahlak kurallarına uydukları oranda medenileşebilmişlerdir. Tüm medeni, kültürel, bilimsel ve toplumsal gelişmeler tesettüre ve ahlak kurallarına riayetle mümkün olmuştur. Üryan ya da yarı çıplak yaşayan kabile ve kavimlerin hiçbirisi bir medeniyet başlatamamış ya da sürdürememişlerdir. Tesettür sadece İslam'ın değil, insanlığın başlangıcından bu yana tüm inanç ve kültürlerin de temel ahlak unsurlarından birisidir. Videoda gördüğünüz manzara bir Anadolu kasabasına çok benziyor değil mi? Ama değil. 120 yıl önce İngiltere. Tesettür insanlığın en büyük izzeti, haya insanlığın en evrensel değeridir. Sadece İslam toplumlarında değil, tüm dünyada medeniyetin temelidir tesettür. Tesettür yani örtünme, gelişmenin, medeniyetin vazgeçilmez düsturu ve sembolüdür. İlk çağlardan bu yana normal insanları hayvanlardan ya da hayvani yaşama biçimine sahip olan insanlardan ayıran en temel özelliklerden birisidir. İnsanoğlu soyundukça vahşileşir, hayvanileşir, medeniyetten uzaklaşır, dibe, alçağa doğru geriler. Fakat yaşadığımız modern çağda tüm kavram ve algılar altüst olduğu gibi tesettür, örtünme kavramları da altüst oldu maalesef. Modernizmin ve kapitalizmin etkisiyle bu değerler yerini teşhirciliğe ve ifşaya, çıplaklığın alkışlandığı bir ortama dönüştürdü maalesef. Bugün dahi tesettür ve ahlak kurallarına riayet edilmeyen teşhirci bir ortamda eğitim, öğretim de doğru düzgün yapılamaz. Bu sözlerim birilerini rahatsız edecek belki, etsin de. Hatta bu konuşmayı dinlediklerinde muhtemelen beni cahil, gerici, yobaz, sapkın gibi nitelemelerle yaftalamaya çalışacaklar. Fakat bu sözlerim bir tahmin ya da bir kurgu, kuruntu değil. Birçoğumuzun da bildiği, gördüğü ve farkında olduğu bir hakikat ve aynı zamanda bilimsel bir tespit. Ergenlik çağındaki kız ve erkekleri aynı sınıfta, aynı okulda bir arada tutarak eğitim, öğretim açısından verim beklemek beyhude bir çabadır. Çünkü ancak cinsel dürtüler zihinden uzaklaştıkça tefekkür edilir ve bilim, bilgi üretilir. Sağlıklı bir okuma ve anlama faaliyeti ancak böyle yapılabilir. Eğitim ve öğretim ortamlarında bu sağlanmadıkça mevcut yöntemlerle sağlıklı ve verimli bir eğitim öğretim sistemi meydana gelmesini beklemek hüzün verici bir ironidir. Ondan sonra gençler neden böyle Mongol gibiler, ahlak, edep, saygı, haya kalmamış hiçbirisinde diye hayıflanıyor insanlar. Benim şu yaptığım tespiti bu devlet, bu ülke 100 yıldır yapamadı maalesef.
Çay dört özelliğinden dolayı çok önemli bir içecektir. Birincisi sınıfsız bir içecektir. Ayakkabı boyacıları ile CEO'ların ortak içeceğidir. Sınıfsal kaynaşma sağlar. Her statüden insanların tükettiği bir sıvı olup içecekte eşitlenmenin sembolüdür aynı zamanda. İkinci olarak zamansızdır. Sabah kahvaltısında, öğle yemeği sonrasında, akşam üzeri, yatmadan önce, yani günün her saatinde içilebilen bir içecektir. Yani günün her saatinde içilebilen tek içecektir. Üçüncüsü muhabbetin demini aldırır. Çay olmadan yapılan muhabbetlerin hiçbirinin tadının olmadığı malumunuzdur. 4. Mekansız bir içecektir. Her mekanda içilir. Çay yoksulların, yalnızların ve şairlerin resmi içeceğidir. Ona öyle alelade bir içecek muamelesi yapamayız. Ona sıradan bir içecek gibi davranamayız. Çay, dünyanın gürültüsünü duymamak ve unutmak için içilir. Mesela kahvenin ikincisi çarpıntı yapabilir ama çayın haddi yoktur. Bir çay beyhude, iki çay faide, üç çay kaide, iç dördü at derdi, madem çıktın beşe, sür git yediye. Yok ben çay sevmem, çayla aram iyi değildir gibi hezeyanlar delikanlı bireylere yakışmaz. Çay içmeyen adamı anlamak zordur. Eğer bir rahatsızlığı yoksa ki çay sıhhat verir, o kişinin niye çay sevmediği bizim için ciddi bir sorun olarak masada duracak ve dostluğumuzu sorgulatacaktır. Zamansız, mekansız ve sınıfsız bir içecek olarak çaya karşı yapılan haksızlık ve sevgisizlik bizi yaralar. Çay içmeyen adam şüphelidir, şazdır, metruktur. Ona güvenemeyiz. Çünkü ince belli bir bardakta nefis tüten dumanıyla sıcak ve demli bir çayı yudumlamamış insan Anadolu'yu, bozkırları ve kırılgan yağmurlarımızı tatmamış demektir. Kırk ikindilerle yıkanmamış, gökyüzünü tanımamış demektir. Çay içmemenin hiçbir mantıklı izahı olamaz haddi zatında. Çay içmeyen bir adama güvenemeyiz. Çünkü buralardan ve bu toprakların kadim içecek kültüründen fersah fersah uzaklaşmış bir adam bizi tedirgin eder her daim. Afiyet olsun. Geçenlerde ünlü bir denyo sosyal medya hesabından kadınların açık saçık giyinmesi eşitliği sağlıyor gibi bir cümle paylaştı. Ve bu cümle binlerce beğeni aldı. Nasıl yani? Eşitliği mi sağlıyor? Kadınların yarı çıplak dolaşmaları eşitliği nasıl sağlıyor? Ortalıkta dekolteyle dolaşan erkekler mi var ki kadınlar biz de yapalım diyerek eşitlik sağlama çabasına girsinler? Bu adam gerizekalı mıydı yoksa takipçi kitlesine salak muamelesi mi yapıyordu anlayamadım. Belli ki bu ibiş kadınların çıplak dolaşmaları çok hoşuma gidiyor, içimi gıcıklıyor diyemediği için cümleyi yuvarlayıp böyle absürt bir şey paylaşmış. Kadınlar çekici ve tahrik edici olabilmek için solaryuma, botoksa, silikona, türlü türlü kozmetik ürünlerine, giyim kuşam pazarına tonla para ödüyor. Yani ortada büyük bir pazar, büyük bir pasta var. Zaman zaman bu meseleyi dile getiren, Allah rızası için insanlara nasihatlerde ve uyarılarda bulunan hocalarımıza, ilim ve fikir adamlarımıza linç girişimi yapanlar ve yaptıranlar da bu pazardan para kazananlar ya da onların tetikçileri. Bu kadar büyük bir pastayı bırakırlar mı hiç? Bir sürü yarım akıllı da bu meseleyi kadın özgürlüğü meselesi zannediyor. Bu kadın özgürlüğü meselesi değil, kadınlara ulaşabilmenin özgürlüğü meselesidir.